Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer, deli gibi
On till the early morn, let's get it on, let's get it on till the early morn, girl, it's all good, just turn me on, yo, shake that thing, miss, can I, can I shake that thing, yo, Annabella.
Okay, okay, concrete boy. Give me the keys to the coupe, I'ma pull out. Gotta work condoms, cause I do not pull out. Walk in the spot fifty deep with the tool out. They know that it's us, show out at the cookout. Go. We getting money, don't care about what they on. Us.
Nasıl olur?
Derime lafı sever hasetin. Söyle aklında ne var? Ey. Söylesene ne bu nefretin? Derime lafı sever hasetin. Söyle aklında ne var? Söylesene ne bu nefretin?
Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi ağlamadık abimizden geri. Küllerimden doğdum ama hani bize pasta. Bazılar da korsan alıp götür bizim varsa. Kalmadı.
Düşüncelerimin içinde çok kayboluyorum. Kayboluyorum. Çıkamıyorum. Yol bulamıyorum. Çok düşünüyorum her şeyi.
Et benden nefret et beni ya lanet. Ama ne yapacaksın dönse devran, döndüğünde devran. Nefretinle yalnız kaldın, döndüğünde devran, döndüğünde.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Ben seni nasıl görem? Dur dur dur.
I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak.
Dostlar ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim. Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok. Kimsenin kahrını çekemem.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy, ruhumda sızı oy, ruhumda sızı.
Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana.